Merhaba millet, ŞoTiGame'e hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de sizler için bu yaz sezonunda mükemmel bir turnuva düzenlemeye karar verdik. Turnuvanın sponsoru Ozi. Ozi 200 TL'lik bir turnuva düzenliyor ve turnuvanın katılım şartlarını size söyleyeyim. Zaten gördüğünüz gibi Discord sunucumuza gelmeden turnuvaya katılamıyorsunuz. Muhtemelen Ozi bu videonun altına Discord sunucusunun güncel linkini atar. Şimdi turnuvaya geldiğiniz gibi sol tarafta PC'den girenler için tam böyle nizami şekilde anlatmak istiyorum ve bu anlatımdan sonra çok güzel bir maç sizi bekleyecek. Gördüğünüz gibi FIFA Mobil kanalı ve ardından Kaptan Tsubasa kanalı var. Şimdi Kaptan Tsubasa kanalının duyurularında turnuvayı, tamam mı? Buradan turnuvanın kurallarını görebilirsiniz. Birinciye 150 TL, ikinciye 50 TL ödül vereceğiz. Tek maç olacak. Buradan kuralları okuyun. S50 olacak. S50 olacağı için minimum katılım gold olması lazım. Herkesin katılmasını istiyorum. Ben de katılacağım. Çok keyifli, güzel bir turnuva olmasını istiyorum. Ve turnuvanın çeyrek finalden, yani son 16'dan sonraki maçların hepsi canlı yayında bitireceğiz. O yüzden hepiniz gelirseniz çok eğlenceli, çok güzel bir turnuva olur bu sıcak yaz günlerinde. Ondan sonra nereden katılabiliriz bu turnuvaya? Şimdi buradan bilgileri aldıktan sonra şurada turnuva katılım var. Buraya gördüğünüz gibi Hikmet atmış abi. Kadrosunu atmış ve minimum lig gereksinimini de atmış. Yani Gold Ligi'de ben bu turnuvaya katılabilirim diye Hikmet kadrosunu atmış. Abdurrahman katılmış. Leon katılmış. Sultan katılmış. Buğra katılmış. Cemil Reis çılgın iki tane kadro kurmuş. Değişik bir şeyler yapmış. İki tane kadroyla mı katılmak istiyor? Ya da Cemil Reis çok fazla şey açmış. Ben de muhtemelen bir sonraki pazartesi günü canlı yayınımızda bu turnuvaya kendi kadromu koyarak katılabilirim. Lütfen rica ediyorum. Çok güzel, çok eğlenceli bir turnuva olacak. Yani eğer gereken ilgi gelirse bu turnuvaya, turnuvaların sizler için devamını yapmayı düşünüyoruz. Yalnız duyurular kısmını iyice okuyun. Sadece ödül, para ödülü yok. Turnuvayı kazanana Discord'umuzun sağ tarafında ne diyelim artık, Discord şampiyonu mu, işte Shoti Cup şampiyonu mu, turnuva şampiyonu diye özel bir rütbe vereceğiz. Ve o özel rütbeyle burada farklı gözükecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdilik maça geçelim. Bu arada yani biz burada like mike istemiyoruz. Siz de hiç like atmayı sevmiyorsunuz. Bu kanala bir bu like'ı bir sallayalım ya. Hadi.